Esselamu aleyküm. Estağfurullah, estağfurullah. İş görürsünüz. Rahatsız olmayın bacılar. Fakirhanemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk şeyhim.
Ne getirmişsin aşuremize Hatice bacı?
Nohut getirmişim şeyhim.
Ha. Pirler 12 çeşit yemişle yaparlar aşureyi. 12 imama delalettir. Sen ne dökersin Aygül bacı?
Elmalı'dan badem göndermiştir görümcem Sarıca Ayşe.
Bu aşure Hasan'la Hüseyin'in şehadetinden önce şenlikler için yapılır idi. Tufan bitende gemisi karaya oturunca elindeki yiyeceklerle Nuh Aleyhisselam pişirdi ilkin bunu. Sen ne katmak istersin Akça Hatun?
Kuru elma getirmişim şeyhim.
Nuh'un gemisi 10 Muharrem'de oturdu karaya. Tufan 10 Muharrem'de dindi. Yine İbrahim Aleyhisselam 10 Muharrem'de doğdu. Musa eliyle Kızıldeniz 10 Muharrem'de ikiye ayrıldı. İsrailoğulları 10 Muharrem'de kurtuluşa erdi. İşte o sebeple evvelce şenlik idi aşure. Ne vakit ki Efendimizin göz bebeklerinin kanı akıtıldı Kerbela'da. İşte o gün de bir 10 Muharrem idi. O günden bu yana şenlik değil, keder olur bize 10 Muharrem. Kolay gele.